Evet arkadaşlar, bugün sizlerle PKX'de oynuyorum. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu benim PKXD hesabım. Yes. Allah tutakin tamam. Arkadaşlar bugün size kış modunu tanıtacağım. Kış modunu tanıtacağım. Sesim geliyor. Arkadaşlar kış modunu eğer beğenirseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar kış bölümünde bu ağaç geldi ilk önce. Bir dakika, şöyle ağacın tepesine çıkalım. Çok uçtum sanki. Ağacın tepesine çıkalım. Ondan sonra bu kızakla gezdireceğim size videonun sonunda. Hadi bakalım. Hadi bakalım zıpla. Arkadaşlar ben buraya önceden tırmanmıştım. Her yeri ben gördüm ki tanıtabileyim. Değil mi? O yüzden çıktık. Tamam. Buraya atladım. Evet. Koş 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 koş. Buraya atladım. Düşüyordum. Düşüyordum. Cidden düşüyordum. Buraya atladım. Koşuyorum koşuyorum koşuyorum. Böyle. Köpeğim var bu arada. Köpek ve inek. İnek şu an bakımhanede. Gidin ben buradan gitsem ya. Arkadaşlar bakın burası da üstü. Tırmandım. Ama tepesine nedense gelemiyorum. Arkadaşlar burası Fener Kulesi'ydi. Hepinizin bildiği gibi. Yani başka ne olacak orası? Fener Kulesi'ydi ama şimdi buna tırmanamıyoruz. Şimdi bunun girişi yok. Şimdi gelin etrafı inceleyelim. Arkadaşlar bir de kış moduyla beraber buz pateni yarışı geldi. Başlıyorum. Hadi bakalım kaç saniyede bitireceğim sayın. Sayın. Bir hop. Bir dakika, neden çıktı? Arkadaşlar siz saymaya devam edin. Siz saymaya devam edin. Siz saymaya devam edin. Hop. Çarptık. Sert kayaya çarptık. Not to say W C W. Yeah, gidiyorum. What the Allah. Yeah. Arkadaşlar bu arada kaç saniye gittiysem, kaç saniyede bitirdiysem onu şey yapmayı unutmayın.
Arkadaşlar bir de burada havuz, işte deniz şeye döndü. Buza. Woohoo! Çok güzel kayıyor. Arkadaşlar bir de ben şunu anlamadım. Kış vaktinde bak. Kış vaktinde adam yaz. Yaz, simit, ayı, simit, balina. Tabii ki hepsi oyuncak. Bunlardan satıyor. Anlamıyorum ki kış vakti. Arkadaşlar bir de ben şurada koleksiyon biriktiriyorum. Burada. Buradaki bütün müzik aletlerini alacağım. Sizin için 2 tane kaldı. Şu an çantamda bunlar var. Ukulele falan hepsini aldım. Sadece Moledika kaldı. Ve kırmızı davul. Arkadaşlar bir de şu dans paketini oyundaki parayla satın aldım. Sadece bu kaldı çünkü onu alamadım. Hadi dansa. Bidi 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 bidi. Arkadaşlar bir de size bir tane gerçek söyleyeyim. Bir tane müzik aleti alıp dans ederseniz bakın ne oluyor. Dans şekliyle müzik aletini aynı anda çalıyor. Aha, ödül geldi. Ödül geldi. Ödül geldi. İki farklı şekilde dans et. Ben bunu önceden yapmıştım. Hile bas ya. Hile bas. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Nasıl çıkılıyor? Ha, tamam. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Bir dediğim gibi böyle dans ederken eğer şey yaparsanız, gitar çalarsınız, gitar gibi şeyler. Böyle dansla beraber şeyi de çalacaktır. Arkadaşlar şimdi buranın nasıl değişti? Burası hiç değişmedi. Sadece dış görüntü. Arkadaşlar bir de quest var. Anlamadım. Arkadaşlar bu quest sizce neden koyuldu? Yorumlara yazın. Bir de arkadaşlar üst var. Üste doğru giden bir tane kapı var. Şöyle hemen gidelim. Hatta ben uçurum. Uçamıyorum. Pardon, kalktım da. Şimdi yine gidelim. Arkadaşlar iki kenarda da var. Allah, kasmaya başladı. Neyse devam edelim. İki tarafta da var. Şimdi zıplıyorum. Oğlum zıplayamıyorum. Allah. Tekin ağaca gelmesi.
Sessiz, Ayça sessiz ol. Arkadaşlar Ayça odaya girdi. Ayça gider misin lütfen?